Mehmet Rıza Özacar. Aslen Adıyamanlıyım. Adana'da büyüdüm. 1963 doğumlu. İmam Hatip Ortaokulu'nu Adıyaman'da bitirdim. Liseyi Adana Kadirli'de bitirdim. 28 Şubat'ta İktisat Fakültesini yarım bırakmıştım. Bir 10 sene imamlığım oldu. O sebepten istifa etmek durumunda kaldık. Sonra bir madencilik üzerine şirket kurduk. Diğer üniversitelerimde ondan sonra okudum. Medya İletişim Gazeteciliği okudum. Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi okudum. Ne okudum? Anadolu Üniversitesi. Allah izin verirse cumartesi günde psikoloji diplomamı alacağım. Yüksek lisansım da bitti. O da psikoloji üzerine. Bir 11 tane kitabımız var. Roman, hikaye, araştırma. Bir tane de akademik kitabımız var. Şu anda Bursa'da ikamet ediyoruz.
Efendim şimdi bahsettiniz hem eğitim alanında birçok okuldan okuduğunuza yönelik eğitime önem verdiğinizi çıkartıyoruz buradan.
Hı hı.
Hem yazılarınızı takip ettiğimiz kadarıyla bunu da biliyoruz. Bu anlamda aile yazılarınızı da çok çok görüyoruz sık sık köşe yazılarınızdan takip ettiğimiz kadarıyla. Bu anlamda aile ve eğitimin sizin için önemi nedir? Gençlerimize neler önerebilirsiniz? Kendini yetiştirmek isteyen bir insana neler önerebilirsiniz?
Aileyle eğitim birbirinden ayıramıyorum. İkiz gibi. Şunu diyebilirim. Başka benzetmeyi yapamadım, bulamadım. Teşbih diyelim. Vücut hücrelerden oluşur. Bir tıbbiyeliğe sormuştum. Doktor büyüğümüze sormuştum. Vücut hücrelerden oluşur demişti Rıza Hocam demişti bana. Yani şunu mu demek istiyorsun dedi. Hücre sağlamsa vücut sağlam. Aynen öyle. Ben de ondan o şeyi alarak farklı şeye döndürdüm. Değiştirdim, dönüştürdüm. İnsan hücredir. İnsan sağlıklıysa, insan güzelse, insan terbiyeliyse o ülke, o aile, o şirkette sağlamdır. Kesinlikle bu böyledir. Hayvanı insandan ayıran ve insanı hayvandan ayıran tek şey bu. Yani ben bu konuda hakikaten biraz muzdaribim. İstenilen eğitim ya verilemiyor ya istediğimiz şekilde verilmiyor. İnancımızda da o inancımızın zaafı da var bu konuda. Mesela şu anda Milli Eğitim Müdürlüğü kaymakamlıkla beraber, onların oluruyla beraber Bursa'da bir ilçe pilot bölge seçtik Kestel'de. 3 Anadolu Lisesi, bir tane de ortaokuldan kitap yazdık. Kitap yazdık dediğimiz biz çocuklara sorduk. Onlar içindekilerini döktüler. Sonra bir ortaokuldan yazdık. Yok böyle bir şey. Dekana verdim. Üniversitenin dekanına. Aldı eline böyle. İki defa aldı. Bu ne ya hocam dedi ya. Bunu çocuklar mı yazmış? Evet hocam dedi. 9 kişiyle röportaj yaptı. Yani inanır mısın? Sonra şunu dedi. Hocam dedi. Bunu çocuklar değil dedi. Bunu aileler ve öğretmenler okumalı. Bunlar zaten biliyor. Dökmüşler. Aileler okusun ki, öğretmenler okusun ki aynı hatayı yapmasın. Şunu gördüm, istenilen eğitim hakikaten yok. Ve zannedersem peki sebep yine aileler. Yani çocukların anne babasının çok kusuru var bu arada.
Biraz açar mısınız bunu?
Şöyle, eskiden derlerdi ki ben çocuğumu sana teslim ediyorum, eti senin kemiği benim. O iyi değildi elbette. Ama şimdi korkusunda öğretmen artık çocuğa bir şey diyemiyor. En ufak şeyde aile kendini okulda buluyor. Ve bu da tabii ki Büyük bir noksan. Yani ailelerin bu konuda büyük şeyi var. Mesela bir tanesi yazmış. Ben öğretmen olsam bunu yaparım. Bir tanesi ben anne olsam, baba olsam. Röportaj sırasında birisi diyor ki ben anne babamın yanında bağırmasını istemem. İsmini mahfuz bıraktık. Yani gizledik. Tamamen bir babanın yapması gereken, ailenin yapması gereken hepsini yazmış oraya. Çocuklarımız baskı altında büyütülüyor. Yani aslında neye benzetilir bu? Elinde bir civciv var, ufak bir yavru var. Sıkarsan boğuluyor, bırakırsan kaçıyor. Eğitim çok farklı. İskandinav ülkelerine gittim. Danimarka, İsveç, Hör bölgesinde. Üzüldüm, sevindim. Sevindim, bizim kültürümüzü almışlar. Bizim kültürümüzü almış. İslam'ın tüm şeylerini yaşıyorlar. Hem eğitimde hem ailede. Yani ailede tam olmasa eğitimin tamamını almış. Sosyal tamamı. Hatta Kur'an-ı Kerim'in içindekileri yaşamada İsveç 2. sırada. Fiiliyatta İsveç 2. sırada. Türkiye 40. sırada. Arabistan 63. sırada. Mesela orada soruyorum işte size mesela arkadaşlar, Türkiye'de hangi sınıfta, hangi dersten kalırsak sınıfı geçemiyoruz? Türkçe. İmam Hatip'te Arapça zannedersem. Orada öyle değil. Yüzmeyi bilmeyen diplomayı alamaz. Sordum niye böyle? Ya Türkçeyi bilmese matematiği bilir. Matematiği bilmese diyelim ki resmi bilir. Ressam olur. Çiftçi olur. Ondan sonra başka bir şey olur. Ama bu hayati kendisini de kurtarır, başkasını da kurtarır. Onun insanlıkla alakalı bir şey. Yani hakikaten o konuda biraz muzdarip.
Mehmet Bey, eğitime bu kadar önem verirken ailenizin de eğitim durumunu merak ediyorum açıkçası ben. Bize biraz ailenizin eğitim durumundan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki babamın bir parolası vardı. Parola mı derler, ne derler bilmiyorum buna. Slogan diyeyim. En güzel slogan. Bana derdi ki oğlum ya yerin altı, demişti bunu bana hakikaten. Ya yerin altı ya eğitim. Ben babama borçluyum desem yerindedir. Bir de ne diyorlar bize? Aykırı aile diyorlar bize.
Neden peki?
Üniversite okumayan yok. Bir oğlum iki üniversite, bir oğlum iki tane bitirdi. Birisi üç tane bitirdi. Birisi beş yabancı, birisinin beş yabancı dil var. Dört yabancı dil olan var. Gelinlerim gene öyle. Eşim geçen sene bitirdi. Benim de bu dördüncü üniversitem. Yazarlık falan hep böyle olunca o çevrede bu olmayınca çok biraz aykırı görülüyor. Ama iyi manada aykırı diyelim. O yüzden bize aykırı aile diyorlar. Hatta etrafta söylenir. Gelin gitmek isteyen eğitimli, üniversiteli olmalı. Olmayan bu aileye giremez şeklinde. Tabii bu latife. Asla öyle bir şeyim yok. Ben yaşantıya bakarım. Benim için önemli olan yaşantı, yani yerine getirmek. İstediği kadar bilgi olsun, bilgili olsun, bilgi olsun. Yaşamıyorsa asla ve asla kale almam. Bak burada ciddileştim. Kişi biliyorsa ve yaşıyorsa o benim hocam değil, üstadımdır. İşte kurra olsun, alim olsun, müfessir olsun, yaşamıyorsa benim için beş para etmez. Belki bilgisinden faydalanırım ama değeri Çok azdır. Kişi az biliyor ama insanlığa faydalıdır. O benim hocam değil, üstadımdır. Ben yaşayanlara bakarım. Hatta bu kitapları yazmadan önce, kitaplarımı yazmaya karar vermeden önce şunu dedim. Ben yapamayacaklarımı yazmayacağım. 5 sene önce aile içerisinde toplantı yaptım. Eşimle, çocuklarımla 7-8 tane karar aldık. Maddeler halinde. Komşuya dikkat, komşuları sevme, onları sorma, sıla-i rahim, kitap okuma, ondan sonra ne bileyim televizyonu yarı yarıya indirme. Televizyonu kapatalım diyemedim, inanır mısınız? Televizyonu aşağı indi, yarı yarıya indirelim dedik. Daha acı bir şey söyleyeceğim. Gıybeti, dedikoduyu kaldıralım diyemedim, yarı yarıya indirelim, azaltalım demiştim. Ama gel gör ki ben gıybeti bitirdim, televizyonu evde kaldıramadım. Yani indiremedim aşağıya. Yapamayacağımı söylemem. Yani daha doğrusu haya ederim. Bir İslam mütefekkiri öyle der. Yapamayacağını, yapmadığını söyleyen, yani söylediğini yapmayan iki yüzlüdür der. Nasih, nasihatını yaşamalı der. Yani nasihat eden, bizim insanlar da insanın fıtratında var. Nasihat vermeye hep meyaldır. Öyle yaratılmış. Nasihat almaya değil. İnsanlar nasihat almayı pek sevmezler. Mesela ufak bir şey söyleyeyim. Çocuğunuz sizi dinlemiyor mu? Diyelim ki eşiniz sizi dinlemiyor mu? Diyelim ki öğrenciniz sizi dinlemiyor mu? Akşama kadar nasihat etmektense, anlatmaktansa tek bir defa yavrum seni dinlemek istiyorum. Veya diyelim kocacığım, eşim seni dinlemek istiyorum. Öğrencim seni dinlemek istiyorum. Bu bir günlük nasihattan daha tesirli. Biz millet olarak hep anlattık. Yani bilmiyorum ya, o konuda biraz zaafımız.
Peki şunu sormak istiyorum. Bu kadar okur yazarın olduğu bir evde kitaplar yazmışsınız. Biraz da aslında o kitapları merak ediyoruz.
Hı hı.
İçerikleri nasıldı, kitapları nasıl yazmaya karar verdiniz, bu süreciniz nasıl gelişti?
Dert. Bir Anadolu Proje Okulu'nda öğrenci sormuştu. Özellikle bana gelmişlerdi. Rıza Hocam, yazarlık nasıl başladı? Yani bu masanın başına geçeyim, koltuğuma oturayım, defter kalemi alayım, bir şeyler yazayım. Öyle yazılmıyor. Dert varsa küpten dışarı çıkar. Mesela Cami mi ilim mi kitabımı bana yazdıran sebep şuydu. İş yerimin işletmenin yakında bir köy vardı. Gittim. Cemaat bekliyor. Hoca yok. Nerede? Hasta. Kıldırdık. Ha bu arada ben 10 sene imamlığım oldu, İmam Hatipliğim oldu. 28 Şubat'ta istifa edince kaldı öyle. Namazı kaldırıp kıldıracak adam bile yok köyde. Dikkat eder misin? Köy asırlık bir köy. Bir asırdan Beri cami var. 100 senelik bir camisi var. Ve 100 sene yakın da orada imamlık yapan bir insan var. O kızgınlıkla müftüye gittim. Müftü Bey'e gittim. Allah bin defa razı olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Hocam dedim, bir köy düşünün. Bir asra yakındır orada bir köy var. Cami var ve imam var. Ve tam 100 sene o imama maaş verilmiyor. Ama bana öyle bir şey söyleyin ki bırakın hutbe okumayı, hastalandığı zaman imam onun yerine namazı kıldıracak bir kişi yetiştirememiş. Bundan daha acı ne olabilir? Camideki süslemeye baktım, bir cami daha yaparsın. İnancımızda da süsleme, tezyin diyoruz biz buna. Tezyin yasak. Asla caiz değil. Caminin içine harcanan parayla bir cami daha yaparsınız. Ve bir çocuk doğru dürüst Kur'an'ı bilmiyor. Namaz kıldıracak bir kişi yok. Bir o. Bir de benim etrafımda cami cemaatinin çocuklarının uyuşturucuya başladıklarını, daha müptela olduklarına şahitlik yaptım. Her camide 5 tane, 10 tane, 20 tane yakın çocuk uyuşturucu müptelası kullanıyor demiyorum, müptela. Hasta yani. Ondan sonra 35 cami var benim bölgemde. 22 kilometre, 2 kilometre çarpı 4 kilometrelik alanda. O da benim canımı sıktı biraz. Üzüldüm. Bu kadar tezyin, bu kadar süsleme, bu kadar yakın cami ve caminin içine giren insanı yetiştiremiyoruz. Birkaç tane yaşlı amca geliyor. Sonuna kadar açıyoruz güzel havasını, o güzelim halılar üzerinde. Bir de Ankara'ya giderken bir kızımızın saat 3 sıralarıydı Allah-u Alem. Gencecik bir kızımızın ayakta duramayacak kadar böyle yürüdüğünü gördüm lokantada, restoranda. Tanıştım tabii ki, öğrenci. Sordum, evet, babası cami cemaati, emekli, kısmen yardım ediyor. Yine Müftü Bey'e gittim, derneklere gittim. Ya kardeşim, siz bu camide her gün, her cuma para topluyorsunuz. Bak bu kadar süsleme yaptınız. Ya ne olur haftada bir günde mahallenin çocukları için, mahallenin öğrencileri için toplasanız da birer ikişer öğrenci burs verseniz olmaz mı? Ondan sonra kafaya taktım. Cami mi, ilim mi kitabını çıkardık. Tek itiraz gelmedi. Yani hepsinin bir hikayesi var. Mesela bu çocuktan bir şey çıkmaz diyorlar diyelim ki. Matematikten 10 almamışsa diyelim ki, ne bileyim işte çocukları bazen hor görüyoruz. Taşın altına elini koydular. Kitabının hikayesi çok garip. Ortaokul 2'deki bir çocuğu bunu çöpe atın neredeyse der gibi. Bu çocuğu mesleğe verin, ondan tamire verin, tarıma verin. Bundan bir şey çıkmaz. Çocuk bunu duyuyor. Dershaneden atılmak üzere. Dershanedeki öğretmen diyor ki bu çocuğu götürün. Bu çocuk bizim çalışkan öğrencilere engel. Ayak bağı olur. Bu çocuktan bir şey çıkmaz. Bu bitmiş diyor. Çocuk da bunu duyuyor mu?
Babasıyla bunun hikayesi. Bu çocuk o dershanede derece yapıyor. Ama sloganı şu: ben bitti demeden bitmez. Hani demişti ya, bu çocuk bittik. Sinan Hoca ben bitti demeden bitmez diyor. Bu çocuk o dershanede derece yapıyor. Bu çocuk Anadolu Lisesi'nde 4, 500 üzerinden 4, 850, yok 400 üzerinden 485 alıyor. 500 üzerinden. Dereceye giriyor. Bu çocuk en güzel Anadolu Lisesi'ni kazanıyor. Bu çocuk ilk defa kurulduğu günden beri o okulda ikincilik alıyor erkeklerde. Bu çocuk 3 tane askeri liseyi kazanıyor. İlk 30'a giriyor. Bu çocuk 2,5 milyon öğrencinin içerisinde 10 bine giriyor. Bu çocuk %100 bursla en güzel Türkiye'nin üniversitesini, özel üniversitesini kazanıyor. Ve şu anda yurt dışında birçok Avrupa ülkesinde bu çocuk aranıyor, isteniyor. Taşın altına elini koydular. Hikayesi bunun. Roman hakikaten okuyan birkaç şey ekliyor dersine. Yani hepsinin bir hikayesi var. Mesela Nasıl Müslüman Oldular kitabı çok ilginç. Bana ne senin namazından, orucundan kardeşim. 50 kişinin hayatını araştırdım yurt dışında Müslüman olanları. Bir tanesi bizim namazımızdan dolayı Müslüman olan yok. Hepsi güzel ahlaktan, güzel terbiyeden. Ne diyeyim yani? Bu ve buna. Yani her kitabın bir hikayesi var. Tamam.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Birçok kitabınızın birçok hikayesi var. Özellikle de gençlere dokunmaya çalışıyorsunuz.
Aynen.
Gençlerin elinden tutmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Bu bağlamda şu an Türkiye'de yani birçok insan evet Türkiye İslam'ın yaşandığı bir ülke olarak geçiyor. Yani sorsanız sokakta herkes elhamdülillah ben Müslümanım diyebilecek insan kitlesine sahibiz.
Evet.
Ama birçok araştırmanın gösterdiği şey ateistlik, deistlik, agnosizm gibi farklı inanç ya da işte inançsızlık da diyebiliriz. Yani bu gibi şeylere gençlerin yöneldiğini görebiliyoruz. Yani İslam'dan uzaklaştıklarını görebiliyoruz. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
En büyük mesuliyet ailelerde. Ben en azından din adamlarını. Geçen bir ilimizin valisiyle beraberdim. İlimizin valisiyle. Bir de Milli Eğitim Müdürüm vardı yanında. Üç. Biz bunları zikrettik. Gençlik gidiyor. Sayın Valim, gençlik tehlikede. Milli Eğitim Müdürü. Zaten Allah razı olsun o Milli Eğitim Müdürü bu şeyden sonra bu fırsatı bize verdi. Maddeye çok fazla odaklandık. Maddeye, paraya çok odaklandık. Ondan sonra kendimiz yaşamadık. Kendimiz yaşamayan çocuklarımızdan da onu isteyemedik. Deizm evet. Hakikaten İmam Hatiplere kadar düşün. Ateizm yine hakeza. Tabi isim vermeyeceğim. Hatta şehir de vermeyeceğim. Geçen sene benim alakadar olduğum, kurtardığım çocuk sayısı 20. Acı mı? Acı. Ne ölümü hocam ya, ne ahireti diyor mesela. Ve işin kötüsü bu çocukların çoğunun annesi babası ya hacıdır ya da dindar görünen insanlardır. Bu bana çok batıyor. Bir çocuk görmüştüm.
İsmini söylemeyeyim. Okuldan atılmak üzere. Onları aileye gönderiyor. Aile okula gönderiyor. Ben de misafirdim o anda. Ahmet hocam ben ilgilensem müsaaden var. Tabii ki hocam dedim. Aldım çocuğu kenara. Beni ağlattı. Bak şimdi gene duygulandım. Seni dinlemek istiyorum dedim. Hocam dedi herkes böyle beni dinlemiyor ki dedi. Herkes bana akıl verdi. Bana akıl veren kendisi yapmıyor ama. Çocuk lider karakter. Belki sahibi yok. Kendileri kendini sahiplensin. Bol bol okusunlar. Bol bol eser yazsınlar. Yazmasalar da okusunlar, okusunlar, okusunlar. Okumak 100 defa desen ben yine okumak derim. Anne babalar da engel olmasınlar. Mesela benim yazarlık şeyime sebep olan ilkokul öğretmenim. Eğer o gün benim önümü tıkasaydı, kalbimi kırsaydı ben yazar olamazdım. Hatta 4 tane kitabım da hazır şu anda. Taslak halinde. Rabbim ömür verirse Ömer bin Abdülaziz'i bitireceğim. Başladım ona, bir ay oldu. İlkokuldayken 3. sınıftaydım. Bir gün öncesinde şeye gitmiş, kıra çıkmıştık. Öğretmen sabahleyin okulda dedi ki çocuklar dün gördüklerinizi tahtaya kalkın anlatın, yazın. Önce demişti zaten. Sıra bana gelmişti. 3. sıradaydım ben. Hiç unutmuyorum. Anlatım ama bitmiyor. Yani kağıttakiyle anlattıklarım zıt. Kağıtta 5 satır var diyelim ki. Ben hayli anlatmışım ama milim milimle. Kurgu. Yani diyelim ki olduğu gibi anlatmışım. Sınıf içinde bir çocuk kalktı dedi ki öğretmenim Mehmet Rıza kafadan sallıyor. O kadar kağıtta yazılı değil. Sınıfın öbür ucundaki öğretmen geldi. Cemal Demir adındaki bir öğretmen geldi. Gene çocukların tabiriyle tırstım. Korktum. O da gelecek kağıdı görecek. Ya ben bu kadar bunu anlatmışım. Bu yok. Böyle ayaklarım titriyor, geldi yanıma, geldi, geldi, geldi. Böyle tam buramda durdu. Sağ tarafta durdu. Elini şurama koydu. Aferin dedi. Sen yazmaya devam et. Geleceğin yazarısın der gibi böyle. O hocadan ders aldım. Yani cesaret aldım. Ondan sonra da böyle hayal ettiklerimi yazdım. Zaten bir İslam mütefekkiri öyledir. Hayalin olduğu yerde ihtiyaç vardır. Bilin bunu der. Hayalin olduğu yerde bilin ki ihtiyaç vardır.
Önümüzdeki büyüyen çocuklar için nasıl bir yol izlenebilir?
Aileyi Milli eğitimle, Milli eğitim, yani bir ona iyi bir şey değindiniz, konuyu açtınız. Bir ülkede 4 tane değer asla değerini kaybetmez. Milli eğitim, din adamları, asker ve adliye sistemi. Kadı hakim diyor. Milli eğitim ve din adamlarıyla birlikte hareket ederlerse, çünkü en çok bunlar dinleniyor. Aileyle çocuklar arasında müthiş bir diyaloğun olması lazım. Ben bunu gördüm. Okula giderken ben bunu fark ettim. Öğretmen korkuyor. Bir de altyapıda, yani bu çok farklı bir şey yani. Okullarda da sıkıntı var. Cami adam gidiyor 1000 metrekarelik yerde 3 kişi namaz kılıyor. Ayaklarını uzatıyor. Oh! Kendisinin torunu gidiyor 60 sınıflık okulda ders görüyor.
Yani neredesin? Bunu nasıl anlatacağım ki yani? Sıkıntı çok. Yani herkes muzdarip de aileyle Milli Eğitim Müdürlüğü, yani Diyanet, Milli Eğitim Müdürlüğü ve Aile Milli Eğitim Müdürlüğü, Diyanet. Bu üçgenin, çünkü bu üçü de saygı görüyor. Ama biraz saygısını kaybettiler. O ayrı bir mesele. Televizyonla mesela baş belası, sosyal medya baş belası. Yani büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Hani gayri resmi söylüyorum.
Peki
4-5 sene sonra var ya,
günümüzde kadına şiddetin daha çok İslam ülkelerinde olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi ne peki? Aslında hani kadına el kalkmaz, hani böyle bunlar genelde hani İslam'da çok fazla hani kadına önem verilir. Ama hani günümüzde bu böyle değil. Mesela Türkiye'de son zamanlarda oldukça fazla ama Müslüman bir ülkeyiz. Hani sizce bunun altında ne yatıyor? Yani kadına şiddetin bu denli artması, hani azalması gerekirken, hatta tabii ki asla olmaması gerekirken bu konuda ne düşünüyorsunuz merak ediyoruz.
Heceleyerek söyleyeyim mi?
Tabii ki.
Cehalet. Adetler dinin önüne geçti. İslam'ı getirdik. Bir ile demiyorum, bir bölgeye demiyorum, bir ile demiyorum, bir mahalleye demiyorum. Bir odaya hapsettik. Cehalet. Duygular, adetler dinin önüne geçince durum böyle. İbadetlerde bile dikkat ederseniz en fazla zirvede olduğumuz şey oruç ve namaz. Ondan para alınmıyor. Egosu yüksek. Yani geri bildirimi mi dersin, ne diyeyim ben ona? Böyle halk tarafından görülen, takdir görecek ibadetlerde zirvedeyiz. Namaz kılırsam cennete giderim. Oruç tutarsam cennete giderim. Zekattan niye yapmıyorsun? Peki madem Allah'ın emridir. Yok, ona paracıklar dokunur. Hatta zekat vermeyip de hacca giden var. Niye biliyor musun? Merve Hanım hacca gitti. Ama senin zekatın kimse duymaz. Yurt dışında araştırma yaptık. 50 kişi, 49 kişi üzerinde. Nasıl ve neden Müslüman olduğunu kitabımı o yüzden çıkardım. Ya bir tane çıkmaz mı arkadaş? Müslümanların ibadetinden dolayı Müslüman olan tek bir mühtedi mühtediye yok. Kur'an-ı Kerim'den dolayı %30, %60 da ahlaktan, edepten, Müslümanların efalinden dolayı Müslüman olmuş. İlginç bir şey söyleyeyim. Ben soru sorayım, siz cevap verin. Bizi izleyenler de o soruyu kendisine sorsunlar. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün Hazreti Ayşe ile hücresinde oturmakta, istirahatte. Kapı çalınır, Hazreti Hafsa'nın hizmetçisi bir tabak yemek getirmiştir. Bunu Hafsa anamız gönderdi falan der. Hazreti Ayşe kalkar, bir el şeyle vurur o yemeğe, o tabak düşer. Tabak kırılır. Yemek dağılır sağa sola. Çocuk korkmuştur.
Soru şu. Ey Türk erkekleri, ey hacılar, hocalar, sizin eşiniz gözünüzün önünde böyle bir şey yapsa ne yaparsınız? Ben bunu okuyunca kendi kendime ben duramam dedim. Kabulümdür. Ben sabredemem dedim. Allah'ını seversen bu soruya cevap verir misin? Bir çocuk size yemek getiriyor. Senin eşin, halkımızın tabiriyle karın, o çocuğun elindeki yemeği düşürüyor. Tabak kırılıyor. Yemek dağılıyor. Düşündüm, düşündüm. Peki Peygamberimiz ne yapmış sizce? Önce çocuğa koşmuş. Teskin etmiş, korkma. Beklet. Sonra yemeği toplamış. Sonra başka bir sağlam tabak vermiş eline. Bir de hediye vermiş. Başını okşamış, göndermiş. Hazreti Ayşe'ye, ya Ayşe sen çocuğu korkuttun. Bizde var mı böyle bir erkek? Hayırdır kardeşim, sen peygamberden çok mu iyi biliyorsun yani? Sen peygamberden çok mu eşine düşkünsün, namusuna düşkünsün? Hudeybiye anlaşması apayrı bir mana taşır. Büyük felaketi Hazreti Peygamber'in hanımı önledi. Hikaye farklı orada. Kabe'ye gidilecek hac ziyareti. Anlaşma yapılmış, geri dönecekler. Ashab-ı kiram ayaklanıyor demeyeceğim ama en az da kızgın, memnun değil, istiyor ki gitsinler. Ama Efendimiz karar kılmış, gitmeyeceğiz bu sene, kurbanlarımızı keselim, tıraş olalım. Hiçbir sahabi çadırından çıkmıyor. Hazreti ismi aklımda değil, eşi der ki ya Resulallah, ashabın seni sever, seni sayar. Bakma şimdi kırgınlar, kızgınlar değil de yani naz yapıyorlar diyelim, hadi öyle diyelim. Ne yapalım? Fikir veriyor. Sen kimsin ya diyor, kısa saçlı, uzun saçlı, ben senden niye fikir alayım? Anadolu erkeği. Yok, öyle demiyor. Ya Resulallah sen kalk, tıraşını ol. Bak göreceksin arkadaşların seni takip edecekler. Hakikaten öyle. Peygamberimiz eşini dinliyor. Onu kabul görüyor. Dışarı çıkıyor. Saçını tıraş ediyor. Patır patır tek tek bakıyor. Tüm ashab-ı kiram dışarı çıktı. Yani Efendimizin kadına verdiği değer. Bir de bu cinayet konusunu söyleyelim. Bir tane kadın geliyor. Peygamberin gördü ve sahabi, ya Resulallah bana had işle, ceza ver. Sebep? Ben bunu hak ettim. Yani zina işledim. Tam 4-5 defa gitmesi için gayret ediyor. 4-5 defa. Sonra bir sahabi daha geliyor. Ya Resulallah bana had uygula. Hayırdır? Ben zina, yani haddi gerektirecek, yani zina işle demek istiyor. Resulullah hiç duymak istemiyor. Camiden çıkmışlar, mesciden çıkmışlar. Bir daha söylüyor, Resulullah gene duymamazlıktan geliyor. Bir daha söylüyor, duymamazlıktan geliyor. Üçüncüsünde diyor ki, Abdullah mıydı bilmiyorum, sahabinin ismi aklımda değil. Sen bugün cami sabah namazına geldin mi? Geldim. Geldiğini biliyor halbuki. Peki yayan mı geldin? Evet. Şu duayı okudun mu? Biliyor zaten okuduğunu. Evet.
Kimseye söyledim mi söylemedim. Söyleme. Tövbe et git. Ve hiçbir şey demiyor. Bizim biraz da dinleyememe şeyimiz var. Dinleyemiyoruz. Karşıdakini dinleyemiyoruz. Ya Resulallah ben zina etmek istiyorum diyor. Genç ya. Biz ne deriz? Bir cami imamına bir erkekse birisi söylesin bakayım. Yüreği yetiyorsa söylesin. Hocam ben zina etmek istiyorum. Defol git. Döverler onu. Efendimiz ne demiş? Kızmadan. Otur bakayım. Yanına oturtuyor. Adın ne? Filan. Kapalı soru sorar. Biz psikolojide öyledir. Kapalı soru. Kapalı soru tek soru. Evet, hayır cevabını içeren, iktiza eden. Birisinin senin annenle zina etmesini ister misin? Yok. O ne biçim soru ya Resulallah? Soruma cevap ver. Kardeşinle, bacınla, asla. Teyzenle, kızınla, halanla, hatta yeğeninle susuyor. Bak kardeşim diyor. Senin zina edeceğin kişilerin hepsi ya birisinin karısıdır, ya kardeşidir, ya anasıdır, ya teyzesidir, ya halasıdır, ya yeğenidir. Dua istiyor, dua alıyor. Zannedersem Uhud Savaşı'nda şehit oluyor. Yani mesela en çok cinayetler kadın cinayeti, facia. Bir de bu kanunların da verdiği bir boşluk var. Kadının şeyi ne diyorlar ona? İfadesi, kadın beyanı esastır. Yargıtay bunu kabul gördü.